Merhaba sayın seyirciler.
Merhaba yeğenle.
Kamil Dayı'yla birlikte Tehlikeli Yarış'ın yeni bir bölümünde daha birlikteyiz arkadaşlar. Yepyeni bir tek tehlikeli bir yarış parkurundayız. Bu yarış parkurunu Kamil Dayı tasarladı. Durun hele önce şu yorumlarınızı bir okuyalım. Evet, Şems Mikailova. Abi annemin hesabından yazıyorum. Adım Vüsal. Abi ben sizi çok seviyorum. Her gece kardeşim Alsu ile birlikte sizi izliyorum. Lütfen bir sonraki yarışta Sincap Tesla Model 3 ile yarışsın. Azerbaycan Astara Şahaç'tan selamlar demiş. Teşekkürler kardeşim. Evet, Sincap Akiltos Tesla Model 3 ile yarışıyor. Kim için? Vüsal için ve kardeşi Alsu için.
İsimleri çok güzel emme, çok beğendim. Vüsal, Alsu, çok beğendim la.
Evet, güzel isimler.
O zaman ben de şu puanları bir gösteriverem.
Göster Kamil dayı.
La pervane uçurtturdu, uçurdu la arabayı.
Evet, uçurdu, patlar mı ki? Yok, güzel indi. Yalnız araba kötü oldu değil mi Kamil dayı?
Hele, yamuk yumuk oldu. Neyse şu puanlara bir bakalım. B grubunda arkadaşlar Sincap'ın 7 puanı var 6. sırada. B grubunun lideri Doktor Strange. Sonuncusu da Thor. Bir puanı var la Thor'un.
Bugün yarışacak. Bakalım sonunculuktan kurtulamayacak ama birinci olsa bile.
He. Neyse biz Sincap'a odaklanalım şimdi. 7 puanı var. Bakalım puanı bugün yükseltebilecek mi Sincap? Gene pervaneden dekmeyi yedi de. Gene patlamadı la. Sincap, senin araban nasıl araba la, hiç patlamıyor. Bayağı da yamuldu emme.
Bu arabada benzin deposu yok Kamil dayı. <laughs> O yüzden patlamıyor olabilir.
Hele benzini yok ki nasıl patlasın?
Evet, bataryalı pilli araba ama elektrikli işte. Ama o da patlayabilir. Kamil dayı patlayabilir yani. Bataryalar da patlar. Ama işte işi bitti. Aha, bu sefer de patlamasını da görelim. Evet, Sincap patlamadı ama yarıştan elendi arkadaşlar.
Özür dilerim, çok özür dilerim. Aniden önünüze çıktığım için ama elimde olan bir şey değil. Yukarıdan düştüm, yukarıdan. Meteor gibi düştüm aşağıya.
Sincap puan alamıyor arkadaşlar.
Şimdi de B grubu sonuncusu Thor, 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 Thor. Çalıştı. Kamil dayı traktör çalıştı. Thor, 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 Thor yarışıyor arkadaşlar.
Ne traktörü la?
<laughs>
Thor bakalım neyden yarışıyormuş? Yasin Doğanay. Abi biri Audi R8 ile yarışsın, sizi çok seviyorum. 5 yıldır izliyorum yazmış. HSHE Habis de demiş ki abi sizi çok seviyoruz. Audi R8 ile yarışmışsınız yazmış. Yarışıyor Thor, Audi R8'den yarışıyor arkadaşlar.
Thor, Thor, Thor. Sana soru soracağım. Hızlı hızlı cevap vereceksin, tamam mı?
Hayır hayır, ben şu an yarış yapıyorum. Bana soru sorma.
Bana sorabilirsin Joker. Ben boşum. Burada boş boş oturuyorum.
<laughs> Tamam, sana soruyorum. Benzin hakkında 3 tane ilginç şey söyle.
Benzin hakkında tamam söyleyeyim. Benzin o kadar tehlikelidir ki yani şu bakımdan çok kolay buharlaşır. Buharlaşma sıcaklığı çok düşüktür. O yüzden de kolay buharlaştığı için çok tehlikelidir arkadaşlar. Diyelim bir bardağa benzin koydunuz ve bunu böyle bir odaya koydunuz. Benzin buharlaşarak bütün odayı kaplar ve en ufak bir kıvılcımda da her yer yanmaya başlar. O kadar tehlikeli yani.
Neden ya sen? O kadar çabuk mu yanıyor?
Evet Kamil dayı çabuk yanar.
Odanın içinde nasıl kıvılcım olacak ben onu anlamadım.
Bak şimdi Kamil dayı, ışığı yakmak için düğmeye basıyorsun ya, o düğmenin içinde bir kıvılcım oluşuyor. O bile benzini yakmaya yeter yani. Çünkü buharlaştığı için odanın her yerinde geziyor benzin, anladın mı?
He anladım yeğenim. Bizim Minecraft'ta benzin falan yok ya. O yüzden biz iyiyiz le. İyi ki yokmuş emme. Her yer yanağı yoksa değil mi le?
Bak şimdi Kamil dayı, benzin petrolden elde ediliyor. Yani öyle yer altından benzin olarak çıkmıyor, anladın mı? Petrol çıkıyor, o petrolden benzini elde ediyorlar.
He anladım yeğenim.
Arkadaşlar tamam şimdi küçüksünüz, benzinle falan işiniz olmaz ama biraz büyüdüğünüz zaman benzin, tiner, gaz yağı gibi şeylerle sakın oynamayın. Anında alev alır ha. Alevi gördü mü alev alır. İlla alevin yanına gitmenize bile gerek yok. Yanarsınız Allah korusun.
Thor da yarışı bitirdi arkadaşlar. 2 dakika 2 saniyede tamamladı Thor. Güzel yarıştı emme.
Şimdi de Demir Adam yarışıyor arkadaşlar. B grubunda 11 puanla 4. sırada Demir Adam. BJK sönmez. Abi sizleri çok seviyorum. Diğer yarışta herhangi bir yarışmacı McLaren'ın bir modeliyle yarışsın, kralsınız abi. Teşekkür ederiz kardeşim. Demir Adam, bu McLaren'ın hangi modeli acaba? Elektrikli diyeceğim ama arkada 4 tane egzoz borusu var. Benzinli mi elektrikli mi bu araba kardeşim?
Elektrikli arabaların egzoz olmaz mı la?
Olmaz tabii Kamil dayı.
He, arabanın hiç sesi yok emme.
Ben de onu soruyorum işte. Demir Adam, o arabanın sesine ne oldu kardeşim?
Arabam McLaren 765. 8 silindirli, 4 litre silindir hacmine sahip ve 800 beygir gücünde bir araba bu. Anlayacağın kral gibi araba. Çok süper.
Anladık da neden sesi çıkmıyor kardeşim? 8 silindirli araba. Kamyon gibi bağırması lazım bunun.
Evet, ben de bir ses duymuyorum. Sen duyuyor musun Deadpool? Ses yok ki demir adam, nasıl duyalım? Yoksa bunun motorunu çıkarıp elektrikliye mi çevirdiler? Eyvah.
Aha ayvayı yedi. Geçmiş olsun Demir Adam.
Araba hakikaten çok sessiz. Neden böyle oldu acaba? Neden hiç sesini duymadık? Yalnız burası çok güzel demir adam. Gel şu yukarıdan atlayalım suya. Eğlenelim biraz. Şimdi de örümcek bebek yarışıyor arkadaşlar. Mecidov Ülvi. Abi bugün benim doğum günüm. Beni sevindirmek için birisi bir sonraki yarışta Ferrari'nin herhangi bir modelinden yarışsın demiş. Çınar Ganer de bir sonraki yarışta herhangi birisi Ferrari'nin herhangi bir modelinden yarışsın demiş. Örümcek bebek Ferrari F8 Spider'den yarışıyor arkadaşlar.
F8 Spider.
Ben Türkçesini okuyorum le.
Ha tamam Kamil dayı. Evet örümcek bebeğin 8 puanı var. 5. sırada B grubunda. Taklattı.
Örümcek Bebek, bu sezon işler iyi gitmiyor galiba senin için. Ortalarda geziyorsun bu sezon.
Ya gayet güzel yarışıyorum. 8 puanı var. Senin kaç puanı var Joker Palyaçosu?
Benim 9 puanım var. <laughs> Geçmişim sana.
Sen görürsün ama görürsün. Ben babama öyle bir araba yaptıracağım ki. Hatta adını bile buldum. Adı Bugatti Borcini Yağı olacak.
Bugatti Borcini Rari mi?
Evet. En sevdiğim arabaları birleştirerek yepyeni çok hızlı bir araba yaptıracağım babama. Bugatti'nin Bugatti, Lamborghini'nin Borcini'si ve Ferrari'nin de Yağı'sı arabamın adı olacak.
<laughs> Yani 3 tane arabayı birleştirip yeni bir araba mı oluşturacaksın?
Evet, ne kadar çok zeki bir çocuğum değil mi Joker Palyaçosu? Sen hiç öyle çok zeki bir çocuk değildin küçükken.
Ne biliyorsun kardeşim sen benim çocukluğuma?
Ben anlayayım. Sen hiç küçükken çok zeki bir çocuğa benzemiyorsun bence.
Yo, ben çok zekiydim. Hala zekiyim de. Küçükken de zekiydim yani.
Hayır, zeki değildin. Zeki olsaydın benim yaşımdayken tehlikeli yarışta da birinci olup bir sürü puan alırdın. Sen benim yaşımdayken hiç tehlikeli yarışta birinci oldun mu Joker Palyaçosu?
Olmadım çünkü o zamanlar tehlikeli yarış yoktu kardeşim.
Olsaydı da zaten birinci olamazdın Joker Palyaçosu sen. Çünkü çok zeki bir Joker Palyaçosu değildin.
Aman! Küstüm sana örümcek bebek.
Hayır, olamaz.
Olur küstüm. Oh, iyi olmuş. <laughs> Bak sen de puan alamadın.
Ne küserle küçücük çocuğa küsülür mü?
O da beni kızdırıyor Kamil dayı.
Ne küçücük çocuğa kızılır mı?
Tamam tamam. Örümcek bebek geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum Joker Palyaçosu.
Üzülme, küsmedim sana.
Üzülmemiştim zaten. Ama küsmeni istemem. Çünkü sen arkadaşım bebeğin babasısın.
Taha 1122. Abi bir sonraki yarışta herhangi birisi Apollo Intense ile yarışsın demiş. Son yarışçı Flash arkadaşla Apollo Intense'den yarışıyor. Çok güzel araba. Demire Joker.
Evet Kamil dayı. Bunu sürmesi de çok güzel. Ben bununla yarıştığım zaman genelde yarışı tamamlıyorum Kamil dayı. Bence Flash da tamamlar.
Her yarışan tamamlıyor mu la?
Yani bilmiyorum ama yarışması kolay yani. Güzel, araba güzel gidiyor. Hem hızlı hem de sağlam. Böyle sağa sola çarpınca hemen yamulmuyor Kamil dayı.
He, iyi bakalım. Aklımda dursun da belki ben de bundan yarışırım.
Flash'ın 6 puanı var arkadaşlar. B grubunda 9. sırada ama Messi ile Trıvdakus'un da 6 puanı var. O zaman 3'ü de sondan ikinci. Ama Thor'un 1 puanı var. Bugün yarışı tamamladı ama Thor. Bugün birinci olursa aradaki puan farkı azalacak yani.
Flash var ya, ben yeni bir taktik buldum. Geçenki yarışta bu taktikle birinci oldum. İstersen sana söyleyebilirim.
Söyle tabii bula bula. Söyle bakalım neymiş taktik?
Arabayla güzel konuşacaksın. Sanki o bir insanmış gibi ona değer vereceksin, değer.
Oo, uçuyoruz.
Olsun, o birazdan inersin. Kuş değil ya bu. Sonsuza kadar uçamaz. <laughs> Güzel indin, tamam.
Ne diyordun? Şimdi arabayla insanmış gibi mi konuşacağım?
Evet.
Tamam, bir deneyelim o zaman. Araba ne haber? Ben Flash, beni tanıyor musun?
Ya öyle değil. Arabanın bir adı var herhalde.
He, adını ne koydular acaba? Mehmet olabilir mi?
Yahu arabanın markası yok mu?
He tamam, Apollo Intenza.
Nihayet anladın.
Apollo Intenza, ben Flash. Bu da arkadaşım Bla Bla. Ne yapıyorsun, iyi misin?
Hey Allah'ım, arabaya soru soruyor. O sana nasıl cevap versin? Ona iltifat et.
Apollo çok güzelsin bugün.
Hemen ben sana bir şey demiyorum. Sen bence benimle alay ediyorsun.
Yo, gerçekten alay etmiyorum. Sadece bir arabaya nasıl iltifat edeceğimi bilmiyorum.
Bak şöyle. Hadi Apollo'm, aslan intezam benim, aslan gibi araba bu, aslan gibi. Hadi canım benim. Apollo sen var ya aya bile gidersin. Apollo koymamışlar boşuna adını senin. İntezam benim. Apollo'm aslan, ay ne oldu?
Ne olacak? Pervane bir vuruşta bizi aşağıya indirdi.
Ama işin taktiğini anladın sen değil mi?
Anladım anladım. Hadi Apollo'm, sana güveniyorum. Hadi Intenzam benim.
Yarıştan elendin zaten ama şimdi.
He tamam. Apollo geçmiş olsun kuzum. Üzülme sakın, üzülme. Ben sana benzinciden bir sürü benzin alacağım, tamam mı?
Patlayacak, ay patladı.
Apollo iyi misin?
Ay başım. Ay iyiyim iyiyim.
Apollo'ya sordum ben.
Apollo yandı.
6. sezonun 41. yarışında B grubunda yarışı tamamlayan kişi Thor oldu arkadaşlar bugün. Audi R8 ile yarışmıştı. Puanını 4'e çıkardı Thor ama sonunculuktan henüz kurtulamadı. Evet, eğlenceli bir yarış oldu değil mi Kamil Dayı?
Hele ben bayağı eğlendim. Bence bu yarışı çok beğenin. Herkes beğen tuşuna bassın yani.
Evet, Kamil Dayı'yı dinleyin bence de. Beğenmeden gitmeyin arkadaşlar ve yorum yazın. Haydi hoşçakalın.